Şimdi dolayısıyla
Peki bugüne gelelim, bu Çalışma Bakanlığı'nın bugünkü çalışmalarına gelelim o taraftan. <clears throat> Nasıl şimdi şu yeni hükümette çok radikal şeyler var biliyorsunuz. Faizler %25'e yükseltildi. Rasyonel ekonomiye geçtik. NAS'ları bıraktık. Faize karşıyım demek sözde kaldı. Ve devamında da Çalışma Bakanlığı yeni atraksiyon bir takım şeyler yapıyor. Bir taraftan emekliler yılbaşında artıracağız diyorlar. Gelir adaletsizliği, dengesizliği de var günümüzde. Bugüne gelelim.
şimdi bugün maalesef bakın bırakın AKP yöneticilerinden veya bakanlarından, Sözcü gazetesi bugün gayet güzel <laughs> birinci sayfadan vermiş işin özetini. Mesela Sayın Erdoğan'ın daha önce yüksek faize nasıl karşı çıktı? Faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız.
Evet.
Güzel. Tarihleri de koymuş. İşte kesinlikle bu faizi önleyeceğiz. Faizi savunan arkadaşımla beraber olmam, olamam.
Evet, dünkü manşetler bunlar. Ben okudum çünkü, evet.
Evet. Kur da faizle düşecek. Faiz sistemi acımasızdır. Hiçbir zaman faizci olmayacağım. Biz iktidarda olduğumuz sürece faizi yükseltmeyeceğiz.
Evet.
Faizi arttıracak, tersine düşürmeye devam edeceğiz. Faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Şimdi buradaki hatırlatmalar bile enteresan çelişkilerini ortaya koydu iktidarı. Yani bu iktidar
Şimdi yanlış politika var mı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın uygulamasında?
hepsi yanlış.
Evet. O sizin döneminizden gelen politikalar uygulanmıyor mu?
Hepsi yanlış. Ya yok canım, nerede orada? Şimdi bak, bu bir Merkez Bankası başına bir hanımefendiyi getirdi.
Evet, Hafize Erkan getirdiler.
Evet, güzel.
Evet.
Bir bayanın böyle önemli bir şeyde olması sevindiricidir.
Hı hı. Evet, evet.
Bir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Belli birikimi de olduğu muhakkak.
Hı hı.
Ama bu şey Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bu daha önce bizzat Tayyip Erdoğan AKP Genel Başkanı, ya bu adam Halk Bankası'nı dolandırıyor filan deyip kamuoyunun önünde çıkıp suçladığı bir adamdı.
Hı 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 hı.
Sonra onu aldı oradan. İşte sürdü mürdü neyse. Şimdi tekrar bu ikisini Merkez Bankası Başkanı hanımefendiyle, evet, ondan sonra şimdi Mehmet Şimşek'in eline verdi.
Hı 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 hı. Hı. Hafize Gaye Erkan, evet.
Ama bir taraftan da diyor ki bak onlara bir şey yapsınlar dedim. Yani bir denesinler hele. Yani ekonomi şeyi, devlet şeyi bir deneme yanılma
Olamaz.
Olamaz.
Öyle bir şu anda yaptıkları o.
Yani olamaz.
Şimdi siz bu lafları söylediniz. Faiz, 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 faiz. Hatta çıktınız ve
Ama olması buydu ama şu faizlerin artması normal. Az bile artıdır aslında.
tabii şimdi ben ona geleceğim.
Değil mi? Evet, evet.
Ama ve sen nas dedin. Nas deyince akan sular durur dedin faiz konusunda. Yani dini karıştırdın.
Evet.
Peki o zaman insanlar şunu sordu. Peki kardeşim, Tayyip Erdoğan olarak sen aynı Tayyip Erdoğan değil misin? AKP'nin genel başkanı olarak sen değil misin? Yoksa senin bir ruhu ikizin mi var?
Evet.
Yani faizle ilgili bu kadar lafları söyleyip bir de nas diye bunu dedi tartışılmaz dedi. Nas dedi, bitti işte. Peki şimdi ne oldu? Aldın. İşte evvelsi gün sürpriz şekilde 750 baz puan artırıyor, %25'e çıkartıyor. Şimdi bakın burada bir istikrarlı bir sistem yok. Filancı geldi böyle, filancı geldi böyle.
Kişiye özel bir sistem gelişiyor.
Ha, şimdi buradaki bakın bu ne oldu? 2-3 gün bir dolar döviz düştü aşağıya. Hani insanlar bir sarsıntı geçirdi. Altın fiyatları yükseldi. Bayağı bir piyasa allak bullak oldu.
Allah kulak ol, evet.
Ama şimdi gelinen nokta yine daha bir hafta önceki sisteme
Dolar şu anda 26 lira 56 kuruş, Euro da 28 lira 69 kuruş.
işte yani 27-20 idi en son dolar.
Evet. Şu anda 26.56. Yine aynı seviyeye gelmiş.
Tamam o işte aynı seviyeye geliyor.
Gelmiş, evet.
Şimdi burada bunları tabii şunu söylemeye çalışıyorum. Yani burada Türkiye ciddi manada borçlandığı için yani yatırım yapma şeyini koy bir tarafa. Senin aldığın kısa vadeli bir yıl içerisinde ödeme durumunda olduğun borçlarını ödeyebilme imkanı kalmadı ortada.
Evet.
Şimdi böyle bir noktada yüksek faize yöneldin yine. Yüksek faiz nasıl olacak? İflas ve şeyi getirecek. Yani bundan önceki yani 4 ay önceki, 3 ay önceki politikayı savunmuyorum.
Anladım, anladım.
Oradaki yanlış ayrıydı. Ama şimdi sen burada birdenbire çok farklı yani ya girdim.
Farklı bir yükün altına girdi. KKM'yi kaldıracak. Orada bir yükü zaten kesecek.
Evet.
Burada faizi artırmasının temelinde KKM'yi kaldırmak için artırdı zaten. Evet.
Ama şimdi işte Öyle bir şey olabilir mi? Döviz endeksli mevduat.
Bence olmaması lazımdı. Evet.
Şimdi bunları yapmışsın. Şimdi bunların yanlış. Yanlış da.
Dolar yine istediği yere geldi.
Nasıl olacak?
Evet.
Yani bir şey yok maalesef. Şimdi ekonomi Türkiye için, bütün ülkeler için ekonomi en önemli.
Tabii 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 tabii.
Ama Türkiye bir de bunun ötesinde işte 6 Şubat'taki deprem, işte başka şeyler. Yani bütün bunları yan yana getirdiğimiz vakit,
Tabii koronavirüs var, depremler var, ekonomik şeyler var.
evet. Ve bir de siz acayip vaatlerde bulundunuz seçimi kazanmak için.
Bir de Avrupa bizi kıskanıyor.
Evet. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Yapacaksınız, neyle yapacaksınız?
Tabii tabii.
Şimdi dolayısıyla böyle bir durumla karşı karşıya. Ben içim acıyarak söylüyorum. Bu yeni politikalarında netice vermeyeceğini düşünüyorum.
Evet.